Ver, ver bak geri ver.
Eğer, e, ayın iki
Ya ben biliyorum, onu anladım.
Ayın iki farklı hareketi var. Ve kendi ekseni etrafında.
Mikrofondan ses alıyorum.
Görebildin mi? Şu gözü kapatalım mı? Gözü kapatalım.
Yani e, ben buraya şimdi geldim. üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıkta ayı bu teleskopla gözlemlemek aslında çok he- heyecan verici bir şey. Yani ben bu projelere ilk kez bir tanesine katıldım. Çok da iyiydi.
İmran Ernas. Buraya geldim. Ayı, ayı görmeye geldim çoğunlukla. Eğlenmeye değil de gökyüzünü incelemeye geldim.
Yani burayı, yani dünyayı çok merak ediyordum. Etkinlikler ya, burada etkinlikler olduğunu bilmiyordum. Sandım ki sadece burada düpeç gözlem yeri vardı ve oradan görebilirdik. Ama ama ben buraya geldiğimde onda daha fazlası vardı.
Yıldızları görmek istiyorum. Ayı görmek istiyorum. Gezegenleri görmek istiyorum.
Çok mu merak ediyorsun?
Evet.
Ne taraf?
Biz çocukken e, doğulu olduğumuz için hep dışarıda yatardık damlarda. Bakıyorduk yıldızlara falan. Yıldızlara isimler takıyorduk. Eski annemiz falan da söylüyordu. Bu, bu, bu yıldızdı, bu, bu yıldızdı. E, merakımız vardı tabii.
Ben aslında ilk gökyüzüne baktığımda beş yaşındaydım. O zamandan beri aslında amacım en başta ilk Türk kadın astronot olmaktı. Ama uzaya olan merakım beni astronomi bölümüne kadar e, ilerletti. Şu an İstanbul Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ve burada da halkımıza astronomiyi tanıtmak amacıyla görevli olarak bulunmaktayım. O yıldızın arkasındaki hikayeyi bildiğimiz için bizim için muazzam bir görüntü o. Onun dışında e, galaksilere bakıyoruz. E, onlar biraz daha böyle bulanık, büyük, e, rengarenk olarak görünen e, cisimler. E, onun dışında gezegenler ve Ay'a baktığımızda, özellikle Ay'a baktığımız zaman çok e, değişik şeyler görüyorlar. Kraterlerine dahi e, görebiliyoruz. O yüzden Ay'ın e, dolunay evresinde baktığımız zaman e, çok büyüleyici bir görüntü oluyor. O yüzden Ay'ı iyi buluyorlar.
Şöyle devam ediyor. Her istasyon için farklı farklı e, cisimler belirleniyor ki halkımız e, her bütün istasyonları gezerek birçok e, cisim hakkında fikir sahibi olabilsin. Örneğin bizim e, bugün bakacağımız cisimler arasında yıldızlar var, gezegenler var. Gezegenler ki halkımız çok yine merak eder. Çünkü bir cisme baktığımız zaman onun halkasını görmek, onun uydularını görmek hepimizi e, fıtrat olarak gerçekten heyecanlandıran şeyler.
Değil mi?
Aynen. dokuzda.
Tamam. Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun? Atilla. Ne zaman bitecek?
Gerçeği önümüzdeki yıl içinde bitecek biliyorsunuz.
Biliyorum da. İyi misiniz? Nereden geldiniz?
Biz Van Erciş'ten geliyoruz.
Öyle mi?
Her hafta deney yapıp katılıyoruz.